Edirne'mizin bu pandemiden sonra Edirne yılı dolayısıyla ve uzun zamandır yaptığımız Bando Ciğer Festivalimizin öncesindeyiz.
Edirne Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü İşyeri Denetim Birimi ve Zabıta ekipleri 10. Uluslararası Edirne Bando ve Ciğer Festivali öncesinde ciğerci esnaflarına yönelik denetim gerçekleştirdi.
Turizm şehri yarattık ve başkanımızın da dediği o herkesin önce inanmadığı turist sayısına ulaştık. Hatta o turist sayısını da geçtik. Ve Recep Başkanım bu turizmle ilgili yaptığı çalışmalarda her zaman hedefi çok yüksek tuttu ve onu bile geçip yukarılara kadar çıktık. Şu an Edirne'de otellerimiz tamamen dolu. Şu an Edirne'de turist sayımız beklenenin çok üstünde. Hıdrellez Kakava şenliklerimiz de gerçekten beklenenin çok üzerinde geçti. Biz çok mutluyuz bu anlamda. Çünkü Edirne'yi tarih, turizm, eğitim kenti olarak planlarken bunlara çok önem veriyoruz. Biz de gıda denetim birimi olarak gıda mühendislerimizle, zabıtalarımızla ciğercilerimizi denetliyoruz. Onlar da gerçekten bizim bütün dediklerimizi yapıyorlar. Gıda denetiminde yaptığımız şey eğitime çok önem veriyoruz. Öncesinde birçok eğitimler yapıyoruz ve hatta bu yağların polimerizasyonu, un kalitesi, yağ kalitesini yüksek tutan ciğercilerimiz bu Bando Ciğer Festivali'nden de inanılmaz bir övgüyle bize geri dönüşler oluyor.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Biz denetlemeyi elden bırakmıyoruz. Çünkü denetledikçe birlikte güzel işler yapıyoruz. Ciğercilerimiz, gıda üreticilerimiz, lokantacılarımız hepsi biliyor ki Edirne Belediyesi denetimi yaparken de aynı zamanda bir eğitim de yapıyor. Biz o yüzden çok teşekkür ediyoruz ve bütün ciğerci esnafımıza, lokantacı esnafımıza, herkese şimdiden güzel bir festival diliyoruz. Edirne yılında şehrimiz festivallere doyacak. Pandemiden sonra da gerçekten insanların buna ihtiyacı vardı. Bunu Kakava Hıdrellez'de gördük. Bursa'dan, İstanbul'dan, Çanakkale'den, yakın şehirlerden, İzmir'den, birçok şehirlerimizden Edirne'mize insanlar akın akın geldi. Bu Bando Ciğer Festivali, Kadın Festivali, 9-8 Festivali ve en önemlisi de Kırkpınar Festivalimizi de birlikte yapacağız. Biz bu anlamda esnafımıza ve ciğercilerimize çok teşekkür ediyoruz. Edirne'de 80'li yıllarda 3 ya da 5 tane ciğerci varken bugün inanın ciğerci olarak değil, lokantalarda ciğer, köftecilerde ciğer, o kadar çok ciğerci sayısı var ki yolda gelirken arkadaşlarla onu konuştuk. Onun bir envanterini çıkaralım. Sadece ciğer satan ustalarımızla da ayrıca bir birlikte Konuşalım, dertlerini dinleyelim istiyoruz. Ben şimdiden festivalin Edirne halkına hayırlı uğurlu olmasını Bando Ciğer Festivali'nin diliyorum.